Merhaba sevgili arkadaşlarım. Şimdi sayfa seksen dokuz ve doksandaki analitik düzlem ve iki nokta arasındaki uzaklıkla ilgili on tane soruyu çözeceğiz. Evet, birinci soruda ne diyor? A noktası orijinde olduğuna göre diyor, B noktası hangi bölgededir diyor. Devamı çıkmamış arkadaşlar. A noktası orijin olduğuna göre her iki bileşeni de nedir? Ayrı ayrı sıfırdır. Bunlar sıfırsa B nedir? Eksi dörttür. Şurada B yerine yazarsak iki A artı dört eşittir sıfır. A eşittir eksi iki olur. Şimdi getirelim bu değerleri şurada yerine yazalım ve B'nin bulunduğu noktayı böylece tespit etmiş olacağız. Eksi dört çarpı eksi iki bölü iki. iki çarpı eksi dört artı üç çarpı eksi iki. Son halini bir yazalım. Şunlar sadeleşir. Burası ne olur? Artı dört olur. Dikkat ediyoruz. Bakın işaretler eksi. Bu nedenle artı dört burası. Şunları şöyle çarpıp toplarsak eksi sekiz, eksi altı, eksi on dört. Apsisi artı ordinatı eksi olduğuna göre bulunduğu bölge neresi arkadaşlar? Bakın artı eksi olduğu için dördüncü bölge. Evet, ikinci sorudayız. Benzer bir soru gördüğünüz gibi. A noktası üçüncü bölgede ise diyor, B kaçıncı bölgededir? A üçüncü bölgede olduğuna göre hem apsisi hem de ordinatı eksidir. A çarpı B kare negatif. A üssü dört çarpı B de negatif bu nedenle. Biliyorsunuz bütün sayıların çift kuvvetleri artıdır. Bu nedenle B kare de artı, A üzeri dört de artı. A çarpı artı negatifse A nedir? Eksidir. Artı çarpı B negatifse B de nedir? Eksidir. A eksi B eksi olduğundan dolayı şimdi şunları tespit edeceğiz. Negatifin tek kuvvetleri negatif olduğu için A küp de eksi, B küp de eksi, ikisi de eksi olduğu için. A bölü B ne? Eksi bölü eksi demek. Buradan her ikisi de ne olur arkadaşlar? Eksi ile eksinin çarpımı artı. Eksinin eksi bölüm artı olduğu için B noktası nerede? Birinci bölgede. Üçüncü soruda bir kareli düzlem verilmiş arkadaşlar. Zemin verilmiş. Analitik düzlemin bir parçası aslında bu. Eksenler ve başlangıç noktası belli değil. Her bir karenin uzunluğu bir birimmiş. A noktasının koordinatları eksi iki ve eksi üç olduğuna göre B, C ve D'nin koordinatları nedir diye soruluyor. Önce A noktasına uygun bir koordinat düzlemi çizmemiz gerekiyor. Her ikisi de eksi olduğu için A noktası üçüncü bölgede. X eksi iki olacak, Y eksi üç olacak. Öyleyse koordinat düzlemi tam şu şekilde arkadaşlar.
Burası orijin oldu. Bakın şimdi eksi ikiye eksi üç. Artık diğer noktaları kolayca bulabiliriz. B'nin koordinatları burası dört. Çünkü bakın dört tane kareye geçiyoruz. iki tane kare var burada. Burası eksi iki. Öyleyse B'nin koordinatları önce apsisi yazıyoruz. Daha sonra ordinatı. dört eksi iki. C'nin koordinatları şurası beş. Burası üç olduğu için beşe üç. En son D'nin koordinatlarını yazacağız. Şurası eksi üç. Şurası dört olduğu için D'nin koordinatları eksi üçe dörttür. Koordinatları N türünden verilen A noktası analitik düzlemin dördüncü bölgesinde ise diyor, N'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Dördüncü bölgede olduğuna göre dördüncü bölgede apsis artı ordinat eksi biliyorsunuz. Bakın y ekseni, x ekseni, dördüncü bölge burası artı eksi. N artı bir artı ise arkadaşlar nedir? Sıfırdan büyüktür. iki n eksi altı negatif olduğu için sıfırdan küçük. Buradan n büyüktür. Eksi bir karşımıza çıkar. Şu eşitsizlikten ne olur? N küçüktür. altı bölü ikiden üç. N'in bulunduğu aralık üçten küçük, eksi birden büyük. Öyleyse n'in alacağı değerler sıfır, bir ve iki. Çünkü bize tam sayı değerleri soruluyor. Bunları toplayacağız şimdi. Toplam nedir? üçtür. İki nokta arasındaki uzaklığı bulmak için iki noktanın absislerinin farkının karesi artı ordinatların farkının karesini toplayıp karekökünü alıyoruz. Şimdi buna göre A B arasındaki uzaklık dört ile eksi bir arasındaki uzaklık nedir arkadaşlar? Bakın sayı doğrusunu düşünürseniz eksi bir ile dört arasındaki fark nedir? beştir. Bu nedenle beşin karesi artı üç ile eksi üç arasındaki fark nedir? üç eksi üç. Bakın altı birim. Öyleyse altının karesi. Buradan A B arasındaki uzaklık yirmi beş artı otuz altıdan kök altmış bir bulunur. Altıncı soruda birbirinden farklı beş nokta verilmiş. Daha doğrusu bunlar beşgenin köşeleriymiş. Buna göre aşağıdaki uzunlukların hangisinin en uzun olduğunu bulmaya çalışacağız. Bunun için hepsinin uzunluğunu tek tek hesaplamamız gerekiyor arkadaşlar. A B'nin uzunluğu. Burada biraz daha pratik yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani şunu diyorum. Absislerin ve ordinatların farkını bulurken uzun uzun işleme gerek yok. Az önceki örnekte ne yapmıştık? İki nokta arasındaki uzaklığı sayı doğrusunu kullanarak pratik olarak bulmuştuk. Burada da öyle yapalım. A ile B arasındaki uzaklığı bulurken eksi üç ile bir arasındaki fark nedir arkadaşlar? Daha doğrusu ikisinin arasındaki uzaklık nedir? Eksi üç ile birin dörttür. Bu nedenle dördün karesi. Artı eksi iki ile eksi ikinin arasındaki uzaklık nedir? Aynı nokta olduğu için sıfırdır. Dolayısıyla burada yapacak bir şey yok. Dolayısıyla bunun cevabı nedir? on altı.
Bunun sonucu dört eşit ama arkadaşlar diğerleri köklü çıkacak. Karşılaştırmak için bu şekilde olması işimizi daha da kolaylaştıracak. B C'nin uzunluğunu bulalım. B noktasıyla C noktasını kullanacağız. Dikkat edelim. dört ile bir arasındaki fark nedir? üçtür. üçün karesi artı iki ile eksi iki arasındaki fark nedir? İkisinin arasındaki uzaklık dört birimdir. dördün karesi. B C ne olur? Kök yirmi beş olur. C D uzunluğunu bulalım şimdi de. C'nin apsisi dört, D'nin bir. dört ile birin arasındaki fark üç. üçün karesi artı beş ile ikinin arasındaki fark üç. üçün karesi. C D ne olur? üçün karesi dokuz olduğu için on sekiz olur. D E ne olur? bir eksi beş. Aradaki mesafe altı. altının karesi artı beş ile dördün farkı bir olduğu için birin karesi. Bu nedenle D E'nin uzunluğu kök otuz yedi olur. Şimdi de birinci noktayla ikinci nokta arasındaki uzaklığı bulalım. Yani E A'yı bulacağız. Eksi beş ile eksi üçün farkı nedir? ikidir arkadaşlar. ikinin karesi artı dört ile eksi ikinin farkı nedir? altıdır. altının karesi. Buradan E A'nın uzunluğu otuz altı artı dörtten kök kırk bulunur. En uzun kenar soruluyordu. Şöyle sonuçları bir karşılaştıralım. Hangisi daha büyük arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kök kırk hepsinden daha büyük olduğu için sorunun cevabı E şıkkı, yani E A doğru parçası kenarı daha büyüktür. A ile B arasındaki uzaklık on üç birimse A'nın alabileceği değerler kümesi hangisidir diyor. İki nokta arasındaki uzaklık formülüne göre A ile B arasındaki uzaklık A ile altının farkının karesi. Burada ister A eksi altı alalım ya da altı eksi A alalım, fark etmez arkadaşlar. Biliyorsunuz pozitifin ve negatifin kareleri aynı. Artı dokuzda dördün farkının karesi nedir? dokuz eksi dört beş olduğu için yirmi beş. Bu neye eşit arkadaşlar? on üçe eşit. Öyleyse içerisi yüz altmış dokuz olur. A eksi altının karesi yüz kırk dört olur. Bu durumda A eksi altı ne olabilir? on iki olabilir çünkü on ikinin karesi de yüz kırk dört. Eksi on ikinin karesi de yüz kırk dört. Eksi on iki olabilir bir de. Ayrı ayrı iki tane değer bulacağız. Birinci A nedir? Eksi altıyı karşı tarafa atarsak on sekiz. Şunu karşı tarafa atarsak buna da ikinci A diyelim. Eksi altı olur. İkisinin yer aldığı küme hangi şıkta? D şıkkında.
Sekizinci soruda koordinat düzleminde verilen bir dikdörtgen var. Dikdörtgenin koordinatlarının, köşelerinin koordinatlarının üç tanesi verilmiş. Alanı soruluyor. Dikdörtgenin alanı biliyorsunuz iki kenarın çarpımıdır. Öyleyse şu uzunluğu ve şu uzunluğu bulmamız yeterli. Ne yapalım? Hatta şuradaki nokta arasındaki uzaklık formülüne bile gerek yok. B'nin koordinatları sekiz sekiz ise şu mesafe sekizdir. Buraya F dersek O F sekiz olur. O A nedir? A'nın apsisi iki olduğu için ikidir. E bu durumda A F nedir? altıdır. İkisinin farkıdır. sekiz eksi ikinin. Yükseklik nedir? Ordinatı sekiz olduğu için sekizdir. Hemen buradan bakın. Özel bir dik üçgen karşımıza çıktı. Öyleyse A B kenarı kaç birimdir? on birimdir. altı, sekiz, on üçgeninde. Şuraya dönelim. Buranın uzunluğunu nereden buluruz? Bakın B ve C'nin koordinatları belli. Öyleyse iki nokta arasındaki uzaklık formülünden kolayca bulabiliriz. Gerçi şuradan da bulunur ama neyse buradan devam edelim arkadaşlar. Fark etmez. sekiz eksi beş üç, üçün karesi artı on iki eksi sekiz dördün karesi. Buradan da C B ne olur? beş olur. Kısa kenar beş, uzun kenar on olduğu için alan nedir? on çarpı beşten elli birim karedir. Dokuzuncu sorudayız. İki tane nokta verilmiş. Koordinatları belli olan A ve B'ler. Y ekseni üzerinde bulunan herhangi bir nokta A B noktalarına eşit uzaklıktaymış. İşte bu noktanın ordinatı kaçtır diyor. Şöyle bir modelleme yapalım arkadaşlar. Bunun için koordinat düzlemini çizmeye hiç gerek yok. Diyelim ki A noktası burası olsun. B noktası burası olsun. Rastgele yaptım. Bakın bulundukları bölgeleri hiç dikkate almadım. Çok da önemli değil. Şimdi neye dikkat edeceğiz? Y ekseni üzerinde bulunan bir noktayı yazacağız. Bu noktada C olsun. Y ekseni üzerinde ise bunun apsisi nedir? Sıfırdır. Ordinatı da diyelim ki M olsun. Biz neyi arıyoruz? M'yi arıyoruz. Şimdi noktalar arasındaki uzaklıkları yazalım. A C uzaklığı eşittir B C'ye. Şimdi karekökleri şöyle bir yazalım arkadaşlar. Gerçi karekökleri yazmaya gerek yok. Kaldıracağız ama daha net anlaşılsın diye bu şekilde ilerleyelim. Yoksa karıştırılabilir. Apsislerin farkı iki eksi sıfırın karesi ikinin karesi. Şurası ne olacak? M eksi üçün karesi ya da üç eksi m'nin karesi fark etmiyor. B C uzunluğunu yazalım. B'nin apsisi bir, C'nin apsisi sıfır olduğu için farkı bir, birin karesi artı M eksi eksi ne olacak? M artı ikinin karesi. Dediğim gibi şu kökleri şimdi kaldırabiliriz. Bunlar birbirine eşitmiş. dört eşittir M eksi üçün karesi eşittir bir artı M artı ikinin karesi.
Şu kareleri bir açalım. Daha sonra devam edeceğiz. dört artı m'nin karesi eksi altı m artı dokuz eşittir. bir artı m'nin karesi artı dört m artı dört. dörtler gider. Başka m kareler gider. Eksi altı m'yi sağ tarafa, biri sol tarafa alırsak on m eşittir dokuz eksi bir sekiz olur. Buradan da m sekiz bölü on olur. Şıklarda bu değer yok ama sadeleştirirsek karşılığı var zaten. iki ile sadeleştirirsek dört bölü beştir. Bu kadar çözümden sonra oldukça kolay bir soru. Uzun uzun hepsini okumuyorum. Koordinat düzleminin birinci bölgesi verilmiş. Şunların her biri bir birim. A ve B noktalarının koordinatlarını bulacağız. Daha sonra da uzunluğu bulacağız. Dikkat edeceğiz tabi arkadaşlar. Çok kolay bir soru ama bir, iki, üç, dört. Şurası dört. iki, dört. Şurası beş. Şurası kaç arkadaşlar? on iki. Şurası bir zaten. Şimdi koordinatları yazalım. Apsisi dört, ordinatı beş. A'nın koordinatları dört, beş. B'nin koordinatları, önce apsisi yazıyoruz. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. on ikiye bir. A B arasındaki uzaklığı bulmak için hiç formül kullanmaya gerek yok. Niye? Bizi formüle götüren dik üçgen burada zaten var. Şuradaki fark sekiz. Şu aradaki fark dört. Dik kenarları dört ve sekiz olan dik üçgenin hipotenüsü küçük olan kenarın kök beş katıdır. Bunu niye göre söyledim arkadaşlar? Bu pratik bilgiyi bilirseniz işinizi kolaylaştırır, hızlandırır. Bir dik üçgenin dik kenarlarından birisi A, diğer dik kenarı iki A ise, yani bunun iki katıysa hipotenüs küçük olan kenarın kök beş katıdır. Bu nedenle dört sekiz olduğu için A B uzunluğuna dört kök beş dedim. Küçüğün kök beş katını yazdım. Evet, böylece arkadaşlar bu sayfaların çözümlerini bitirmiş oldum. Sonraki derslerde, çözümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.